Cihangir abicim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın abicim?
İyi.
Seni seviyoruz Cihangir abi. İnsanlarımız seni seviyor. Herkes seni soruyor. Cihangir abi nasıl, iyi mi diye.
Ee,
Her Cihangir abi çağır. Mehmet abicim misafir geldi. Bir hoş geldin der misin?
Hoş geldin Cihangir.
hoş bulduk abi.
Heh. Bir sor hatır soralım Cihangir abi. Misafir böyle mi karşılıyorsun?
Cihangir iyi misin?
İyi.
Ben de iyiyim.
Ee,
Sor bakayım Mehmet abi keyfi rahatı nasıl?
Cihangir keyfi nasıl? Rahatın iyi mi?
iyi onu.
Cihangir abi bağırdı geçen gün birine ama sen Mehmet abi güzel bir duyarlılık yaptın.
İyi, iyi. E, düzeltmeye çağır. Duyarlılık yaptım bir de olmasın.
Cihangir dedi gel dedi yapma dedi bağırma dedi kimseye dedi.
He, Cihangir o kadar, o kadar da, o kadar da çektim yanım kolundan.
Seni seviyor Cihangir abi.
Yapma Cihangir yapma.
Tamam.
Cihangir abi adamsın.
Yapma bunu yapma.
Sağlık saat yerinde Cihangir abi.
İyi.
Seni seviyoruz abi.
He? Sigara içeyim.
Vallahi birazdan istek olur mu? Kusura bakma Cihangir abi ya.
Halimi, halime acıyan kimsem yok benim.
He?
Halime acıyan kimsem yok benim.
Cihangir abi sana diyor.
Buraya bak abi.
Cihangir abi sana diyor.
Halime acıyan kimsem yok benim. Doğru mu?
He?
Kim söylüyor? Dur ben bulacağım. Kim söylüyor?
Orhan Gencebay.
Değil.
Kamuran Akkor.
O da değil.
Halime acımıyor.
Söyleyeyim mi?
Şey, kasacı.
Selahattin Özdemir.
Selahattin Özdemir'e ait bir şarkı.
Oo.
O rahmetli oldu.
Abacı, abacıyı açtın sen Özdemir mi Özdemir.